Montofon ırkı 3 yaşında 2 adet düve. Tahmini ortalama canlı ağırlık 400 kilogram. Toplam bir hafta vadeli 4500 liraya satıldı. Simental ırkı 5 aylık 1 adet erkek buzağı. Tahmini canlı ağırlık 140 kilogram. 1800 liraya satıldı. Yerli ırk 2 yaşında 1 adet besi danası. Tahmini canlı ağırlık 150 kilogram. 1550 liraya satıldı. Yerli ırk 1,5 yaşında 4 adet besi danası. Tahmini ortalama canlı ağırlık 130 kilogram. Toplam 4750 liraya satıldı. Simental ırk 1 yaşında 1 adet besi danası. Tahmini canlı ağırlık 260 kilogram. 2400 liraya satıldı. Montofon ırk 1,5 yaşında 2 adet düve. Tahmini ortalama canlı ağırlık 250 kilogram. 3100 liraya satıldı. Holstein ırkı 3,5 yaşında bir doğurmuş bir adet inek. Erkek buzağısı ile birlikte günlük süt verimi 15 kilogram. Toplam 2500 liraya satıldı. Montofon ve simental melezi ırkı 5 aylık bir adet erkek buzağı. Tahmini canlı ağırlık 160 kilogram. 1600 liraya satıldı. Simental ırkı 2,5 yaşında bir adet düve. Tahmini canlı ağırlık 450 kilogram. 2850 liraya satıldı. Karışık ırklardan oluşan 2 yaşında 6 adet besi danası. Tahmini ortalama canlı ağırlık 220 kilogram. Toplam 14.400 liraya satıldı. Montofon ırkı 1,5 yaşında 2 adet besi danası. Tahmini ortalama canlı ağırlık 280 kilogram. Toplam 3750 liraya satıldı. Kangal melezi ırkı 1 yaşında 1 adet koyun. Tahmini canlı ağırlık 30 kilogram. 210 liraya satıldı. İvesi altınbaş ırkı 2 yaşında 1 adet koç. Tahmini canlı ağırlık 45 kilogram. 450 liraya satıldı.
İvesi Altınbaş ırkı 2 yaşında bir adet kısır koyun. Tahmini canlı ağırlık 60 kilogram. 580 liraya satıldı. Karaman ırkı 4 yaşında bir adet koyun. Tahmini canlı ağırlığı 55 kilogram. 400 liraya satıldı. Simental ve simental melezi ırkı 6 aylık 3 adet besi danası. Tahmini ortalama canlı ağırlık 220 kilogram. Toplam 6400 liraya satıldı. Montofon ırkı 1,5 yaşında 2 adet besi danası. Tahmini ortalama canlı ağırlık 280 kilogram. Toplam 4150 liraya satıldı. Simental ırkı 1,5 yaşında 1 adet besi danası. Tahmini ortalama canlı ağırlık 450 kilogram. 3330 liraya satıldı. Şarole melezi ırkı 1,5 yaşında 1 adet besi danası. Tahmini canlı ağırlık 420 kilogram. 3300 liraya satıldı. Montofon ırkı 1,5 yaşında 1 adet besi danası. Tahmini canlı ağırlık 240 kilogram. 2200 liraya satıldı. Simental ırkı 1 yaşında 1 adet besi danası. Tahmini canlı ağırlık 330 kilogram. 3400 liraya satıldı.
Maksimum verim için.